Zeynel Balcı, yorgunluk sinyalleri. Borsada satış denemelerine rağmen çıkış trendi korunurken geri çekilmeler bu aşamada teknik düzeltme olarak görülüyor. Geçen haftaki yazımızda da işaret ettiğimiz üzere, sert yükseliş sonrası yorgunluk emareleri gözlendi. Ancak piyasa bozucu olumsuz bir haber akışı yoktu. BIST yüz endeksinde tarihi zirveye oldukça yaklaşılmış olmasına bağlı olarak bir parça yükseklik korkusu, çıkışı destekleyecek yeni para girişi ve gündem ihtiyacı hissedildi. Bu noktada, borsada çıkışın devamı için geri çekilerek güç toplamanın alışılagelen piyasa hareketlerinden olduğu bilgisini paylaşmak yerinde olacak. Dileriz bu deneyim yine tekrarlanır. Bu süreçte olumsuz bir gelişme olmaması ve çıkış trendinin korunması gerekecek. Piyasalarda son dönemdeki iyimserliğin kaynağı, Temmuz toplantısıyla başlayan T C M B faiz indirimlerinin devam edeceği beklentisi. Enflasyondaki gelişmelerin de bu görünümü desteklemesi ayrıca kayda değer. Mevcut piyasa fiyatlamasının içinde kısa dönem için faizle ilgili gelişmeler belli ölçüde var. Orta ve uzun dönem yeni fiyatlamanın başladığının teyidi için ise BIST yüz endeksinde on bir bin iki yüz elli zirvesinin geçilmesi önemli olacak. Ara hedefe dair. Geçen haftaki T C M B, enflasyon raporu sunumunda mevcut tahminler korundu, ara hedef uygulaması geldi. T C M B Başkanı Fatih Karahan, iki bin yirmi beş yılı sonunda enflasyonun yüzde yirmi beş ila yüzde yirmi dokuz aralığında olacağını tahmin ediyoruz, dedi. Sunum ana hatlarıyla olumlu karşılanırken piyasalara etkileri ise sınırlı kaldı. Faiz düşüşü sadece finans piyasalarını değil reel ekonomiyi de önemli ölçüde etkileyecek. Son günlerde açıklanan ekonomik verilerde bir canlanma görmek mümkün. Sanayi üretimi Haziran'da yüzde sekiz virgül üç arttı. Mart ayından bu yana yükseliyor. Temmuz'da konut satışları tekrar yükselişe geçti ve aylık satış yüz kırk iki bin oldu. Faiz düşüşü sıfır altı iki bin yirmi beş dönem bilançolarına henüz bir yansıma göstermese de önümüzdeki aylarda etkilerinin görülmesi çok muhtemel. Konsolide olanların on dokuz Ağustos'ta yayınlanmasıyla yılın ilk yarısına ait bilanço açıklamaları bitecek. Şimdiye kadar yayınlanan bilançolar için, geçmiş dönemlere göre daha iyi, demek yerinde olacak. Enflasyon muhasebesinin de etkisiyle yine bol miktarda zarar açıklayan şirket var. Lokomotifler var. Borsada son dönemlerin en önemli sıkıntısından biri de iyi bilanço bulmanın zorlaşmasıydı. Bu açıdan faizde düşüş devam ederse bundan en çok yararlanacak kesimlerden biri de borsa yatırımcısı olabilir. Borsayı karlı, canlı şirketler taşır. Yılın ilk yarısına ait bilançolar arasında iyi gelenlerin etrafında kümelenme görülüyor. Kesinlikle, tavsiye olmamak kaydıyla, hisse ismi vermek gerekirse T H Y O buna iyi bir örnek sayılır. Portföylerde en fazla yer alan hisselerin başında olan T H Y O, bilanço sonrası ivme kazanan çıkışla BIST yüz endeksinden daha fazla prim yaptı.
Ayrıca lokomotif işlevi gördü. Borsada bilanço karları düşük kalınca fiyat kazanç oranları yükseldi. Son yaşanan yükselişle BIST yüz fiyat kazanç oranı on beş nokta iki oldu ve son on beş yılın en yüksek seviyelerine ulaştı. Bu görünümün altında yatan en önemli sebep, BIST yüz endeksinin aşırı primli olması değil şirket karlarının zayıf kalması elbette. Borsayı zirveye yaklaştıran ana gerekçe ise faiz indirim süreci ve beklenti fiyatlaması olmaya devam ediyor. Borsada satış denemelerine rağmen iyimserlik korunuyor. Yabancı hisse almaya devam ediyor. Piyasa görünümündeki iyileşmeye yabancı yatırımcılar ilgisiz kalmıyor. Ancak son haftalarda belirgin bir hal alan yatırım araçlarındaki pozisyon değişimi söz konusu. Son beş haftada hisse senetlerindeki sekiz yüz altı milyon dolarlık alıma karşılık tahvil bonoda beş yüz doksan dört milyon dolarlık satış yaptılar. Nette iki yüz on iki milyon dolarlık sıcak para girişi var. Tahvil faizlerindeki düşüş ilgilerini azaltmış görülüyor. Döviz kurlarındaki yükselişin zayıflaması, çok yoğun olmasa da sıcak para girişlerinin devamını sağlamış durumda. Türkiye'ye dış bakışı gösteren ülke risk primi ise iki yüz altmış yedi ile on dokuz Mart sonrası en düşük seviyelerine çekildi. Buna bağlı olarak Türkiye'nin Eurobond faiz oranlarında düşüş yaşanıyor. Bu çerçevede borçlanma maliyetleri de azalıyor. sekiz Ağustos ile biten haftada yabancı yatırımcılar hisse senetlerinde yetmiş yedi milyon dolarlık alım yaparken tahvil bonoda dört yüz on yedi milyon dolarlık satışa imza attılar. T C M B rezervleri ve bankalardaki yabancı para mevduatlarındaki yükseliş devam etti. T C M B brüt rezervleri dört nokta beş milyar dolarlık artışla yüz yetmiş dört milyar dolara yükselirken yurtiçi yerleşiklerin yabancı para mevduatı üç nokta dört milyar dolarlık artışla yüz doksan beş milyar dolara ulaştı. Borsada zirve umudu sürüyor. Borsada görülen düşüşe rağmen çıkış trendi korunuyor. İlk destekler on bin sekiz yüz, on bin yedi yüz seksen olarak görülürken sonraki ve daha önemli destekler on bin altı yüz, on bin altı yüz elli seviyelerinde bulunuyor. on bin altı yüzün üzerinde çıkış hareketi gücünü koruyabilir. İlk dirençler ise on bir bin yüz ve on bir bin iki yüz elli seviyelerinde. on bir bin iki yüz elli tarihi zirve olması nedeniyle daha önemli. Çıkışın orta ve uzun döneme yayılması için bu seviyenin geçilmesi gerekecek. Endekste çıkış hareketi gücünü korumakla birlikte on bir bin iki yüz elli seviyesini geçemeyen çıkış denemeleri satışla karşılaşabilir. Dış piyasalar sakin. Dış piyasalarda dikkatler Trump-Putin görüşmesine çevrilirken olumlu hava sürüyor. Trump ile Putin uzun görüşüp kısa açıklama yaptılar. Bu yazı hazırlanırken haberler tam bir anlaşma sağlanamadığı yönündeydi. Bu açıdan piyasalara etkileri sınırlı kalabilir. A B D tüketici fiyat endeksinin beklentilerin altında kalmasıyla borsalarda yükseliş gözlenirken altın fiyatları yükseldi, dolar zayıfladı, A B D tahvil faizleri geriledi.
Ancak geçen hafta açıklanan üretici fiyat endeksi, beklentileri oldukça aştı ve tedirginliğe neden oldu. A B D'de üfe Temmuz'da yıllık artı üç nokta üç yüzde, aylık artı sıfır nokta üç yüzde ile son üç yılın en hızlı yükselişini gerçekleştirdi. Bu durum hizmet maliyetlerindeki artışa yoruldu. Tarife artışlarının enflasyona ne ölçüde yansıyacağı konusu ise halen tartışılıyor. Borsalarda karma görünüm öne çıkarken altın fiyatlarında düşüş, dolarda zayıflama, euroda toparlanma, A B D tahvil faizlerinde yükseliş ve petrol fiyatlarında hafif yükseliş gözlendi. Altın fiyatlarında külçe altına A B D'nin tarife getirmeyeceği haberi sonrası başlayan düşüş eğilimi, dolardaki zayıflamanın durması ve A B D tahvil faizlerinde yükseliş ile devam ediyor. Çin zayıf, Japonya beklenenin üzerinde büyüdü. Her iki ülke borsalarında çıkış gözlendi. Ana piyasa parametrelerine bakıldığında, A B D on yıllık tahvil faizi yüzde dört virgül otuz iki, Euro, dolar paritesi bir nokta bir yedi sıfır dört, dolar endeksi doksan yedi nokta dokuz sekiz, altının ons fiyatı üç bin üç yüz otuz beş dolar, gümüş otuz sekiz nokta sıfır sekiz dolar, Brent petrol altmış altı bölü yetmiş yedi seviyelerinde seyrediyor.